Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere ünlü yayınların çıkarmış olduğu Best Pig Problemler Soru Bankası'nı tanıtmak istiyorum. Genel konseptleri keşfet, uygula, geliştir. Stratejik anlatımlı çözümler, beceri temelli sorular, Ö S Y M tarzı yeni nesil sorular, sıra dışı problemler ve tam on üç bölümde tüm problem tipleri. Toplam sekiz yüz altmış altı soru. Evet arkadaşlar, kalınlığı şöyle şu şekilde problemler için oldukça iyi. Şimdi şöyle bir içinden bir yer açalım, rastgele bir bölüm. Evet, neresi geldi? İş problemleri. Şimdi burada keşfet. Bakın bilgi kutucukları var. Çözümlü örnekler var. Güzel güzel çözümler verilmiş. Burada konuyu keşfediyorsunuz. Peşinden uygula testleri. Uygula bir. Uygula iki. Sorular görüyorsunuz. Güzel tablolu sorular var. Şekilli sorular var. Uygula dört, beş. Ve şimdi geliştir testleri. Yani daha böyle zorlayıcı sorular ee, buraya yerleştirilmiş. Ama bu geliştir testi biraz tabii az olmuş. Daha çok olsa daha güzel olurdu. Kar zarar problemleri yine böyle keşfet, çözümlü örnekler. Peşinden uygula testleri. Ya bu sorular da güzel tabii. Bunlar da öyle çok basit sorular değil. Bunlar da yine güzel sorular. Bakın altıncı teste geldik. Ve geliştir testi. Evet. Genel konsepti kitabın bu şekilde. Güzel bir kitap. Albenisi var. Ee, ilerleyen zamanlarda bunun yine çekilişini yapar. Bir kişiye hediye ederim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.